Merhaba değerli dostlar. Bugün 30 Ağustos Büyük Taarruz'un 99. yıl dönümü. Bugünler Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın neden yapıldığını, Kurtuluş Savaşı önderlerinin ve bu kadroların neyi amaçladığını, Kuvayi Milliye'nin ne olduğunu, hangi ayaklanmaların yaşandığını ve bizlere neler anlatmaya çalışıldığının tam da anlama ve anlatma zamanı. Çünkü devleti devlet, orduyu ordu, halkı halk, cumhuriyeti cumhuriyet, devrimi ise devrim yapan o görkemli savaş küçümsenmeye çalışılıyor. Aslında Kurtuluş Savaşı'nın hemen başında emperyalist ülkeler bunların basını Gazi Mustafa Kemal Atatürk için manşetler atıyorlardı. Hatta bir tanesini hatırlarsınız. Times gazetesi Mustafa Kemal'in Ankara'ya gelişini şöyle nitelendiriyordu. Bütün dünyanın kuvvetine karşı ulusal bir hareket yaratmak. Ne çocukça bir hayal. Aynen attığı manşet buydu. İşte bahsedilen bu çocukça hayal Sakarya ve 30 Ağustos zaferi ile işgal devletlerin hayallerini yerle bir etti. Kurtuluş Savaşı'nda ordu bir avuç ulusal kurtuluşçu subay ve Kuvayi Milli adı verilen sivil örgütlerce kazanılmıştır. Kurtuluş Savaşı asker, sivil ve aydın üçlüsü ile örgütlenmiş ve kazanılmıştır. Kurtuluş Savaşı bir soylu aydınlanma, Kuvayi Milliye köklü bir sivil direniş ve 30 Ağustos'ta görkemli bir askeri zaferdir. Şimdi elde edilen zaferleri küçük göstermeye, yerine yeni zaferler uydurmaya çalışıyorlar. Yıllardır görüyorsunuz. <laughs> Ama tutmadı ve tutmayacak. 15 Temmuz gibi bir soytarıya karşı milletin kararlı duruşunu, kararlı çıkışını bile Kurtuluş Savaşı ile kıyaslamaya kalktılar. O soytarının doğum gününü yıllarca bize Kutlu Doğum Haftası diye kutlattılar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı'nı sırf unutturalım diye ellerinden geldiğince Kutlu Doğum Haftası diye bir hafta uydurup kutlamaya çalıştılar. Ama tutmadı. O hainin etkinliği için hatıra para bile bastırdılar. Hatırlıyorsunuz, Türkiye Olimpiyatları için hatıra paralar bastırıldı. Sonra da ona karşı sanki zafer kazanmış gibi 15 Temmuz için de hatıra parası bastırdı ama onlar da tutmadı. Ben devrimciyim, ben cumhuriyetçiyim, ben halkçıyım, ben laikim, ben ulusalcıyım diyen, ben demokratım diyen, ben Türk'üm diyen bütün aydınları, şerefli Türk subaylarını FETÖ'cü, savcı, hakim ve polislerin önüne attınız.
Boğdurmaya çalıştınız. Kimisi öldü, kimisi halen sağlık sorunlarıyla boğuşuyor. Pırıl pırıl kariyerlerini yok ettiniz. Sonrasında ise Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve İsmet İnönü'yü aslında ima ederek, ki biz bunu anlıyoruz, iki ayyaş dediniz. İki ulusal kahramanı toplum nezdinde aşağılamaya çalıştınız. Heykellerine put dediniz. Sonra gidip kim olduğunu dahi bilmediğiniz mezar taşlarının başında dilek dileyip çaputlar bağladınız. Bitmedi bu çalışmalarınız. Kutül Amare gibi Osmanlı'da elde edilen zaferleri ön plana çıkararak 23 Nisan'ı, 29 Ekim'i, 30 Ağustos'u, 10 Kasım'ı gölgelemeye çalıştınız. Yıllardır minarelerinde ezan, müze dış bölümünde namaz kılınan Ayasofya'yı açıyoruz diyerek ne kadar sarıklı, cübbeli, sakallı, cumhuriyet düşmanı zihniyet varsa topladınız İstanbul'a. Korona hiç gündeme gelmedi bu toplanma sırasında. Ama söz konusu 30 Ağustos olunca insanların bir araya gelmesinin yaratacağı virüs tehlikesi bir anda aklınıza geldi. Ayasofya'ya ibadete açtığınız gün Anıtkabir'i ziyarete kapattınız. Daha fazlası oraya gitmesin diye. Unuttuk mu sanıyorsunuz bunları? Unutmadık. Unutmayacağız da. Şimdi de 30 Ağustos yasak, Malazgirt kutlaması serbest. Öyle mi? Beyler, efendiler, kendinize gelin. Ve artık çıkarın o at gözlüklerinizi. Unutmayın. Tarih bir kez yazılır ve önemli olan o tarihin içerisinde nasıl yer aldığınız, nerede durduğunuzdur. Bu toprakları Türk yurdu, mazlum milletlerin sığınağı yapan Alparslan da bizim, Gazi Mustafa Kemal Atatürk de bizim. Her 23 Nisan'da, her 30 Ağustos'ta, her 29 Ekim'de, her 10 Kasım'da kiminizin kulağı iltihaplanıyor, kiminizin başı ağrıyor, kiminizin kaşıntısı tutuyor, kiminizin de yurt dışı seyahatleri tesadüfen bugüne geliyor. Ama ulusal bayramlarda bu milletin yanında olmuyorsunuz. Keşke Yunan galip gelseydi diyen Festi Deli'yi Atatürk'ün kurduğu kurumların başında oturan kişiler tarafından ziyaret edilmesini görmezlikten geldiniz. Belki de teşvik ettiniz. Merak etmeyin. Bu millet milli bayramları olmayanların dini bayramları olmayacağının bilincinde. Ancak unuttuğunuz bir şey var.
Cumhuriyet ne otel odalarında ne binlerce odalı saraylarda kuruldu. Ne tarikat şeyhlerinin, Hikmetyar gibi tarikat şeyhlerinin dizinin dibinde ne de padişahların fermanlarıyla kuruldu. Cumhuriyet Sakarya'da, Dumlupınar'da, Duatepe'de, Afyon'da emperyalistlere, işgalcilere ve işbirlikçilerine karşı göğüs göğüse savaşarak kanla, irfanla kuruldu. Bugün elde ettikleri imtiyazlar ile kendilerini çok güçlü görüp Kemalist Türkiye'nin sonunu getirdik naraları atan, çığırtkanlık yapan, Sait Mollaların, İskilipli Atıfların, Ali Kemal'lerin, Anzavur Ahmet Paşa'nın, Şeyhülislam Mustafa Sabri'nin torunları bilmelidir ki, Gördesli Makbule'nin, Sütçü İmam'ın, Satı Çırpan'ın, Nezahat Onbaşı'nın, Yörük Ali Efe'nin, Kara Fatma'nın, Albay Raşit Bey'in, Kuvayi Milliye'nin torunları bugün hala Türkiye Cumhuriyeti'nde çok güçlülerdir. Ve biz halen buradayız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerini en kılcal damarlarına kadar nakşetmiş Kemalist Türk milliyetçileri buradadır. Burada bulunan ve beni dinleyen her yurttaş birer kuvvacıdır. Zamanı geldiğinde gerekir ise büyük meşaleyi yakacak birer kıvılcım olmaktan bir adım geri adım atmayız. Başta Ebedi Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı saygıyla selamlıyorum. Kurtuluş Zaferimizin 99. yılı kutlu olsun. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Var olun, görüşmek dileğiyle.